Siz zannediyorsunuz ki millet kendi kendine kuduruyor. Bu yazılarla kuduruyor millet.
Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İdollere atılan iftiralar hepimizin canını çok sıkıyor. Popüler oldukları için onları tanıyan ve tanımayan insanlar onların adını karalamak için dakika sayıyorlar. Hyunjin'e atılan iftira beni çok üzmüştü. Sırf Hyunjin bir sınıf kapısını kapatmamış diye zorba denmesini geçtim. Sırf Hyunjin birisine öğle yemeğini çok alman hoşuma gitmedi. Diğer öğrencilerin öğle yemeği yiyememesinin nedeni sizsiniz dedi diye bile zorba denmiş. Hyunjin vicdanlı bir çocuk olduğu için diğer çocukların aç kalmasına karşı bunu demiş ve zorba dendi. Pardon da siz zorba nedir bilmiyorsunuz. Amaç sadece karalamak, çok alakasız şeylerdendi. Çocuk öyle bir üzüldü ki kaç gündür nasıl olduğunu Stay'ler merak ediyor. JYP yazı yayınladı. Yazıda dikkat çeken nokta şu oldu. Artık stajyer ve sanatçı seçme sürecinde daha titiz olacağız demesi beni çok sinirlendirdi. Orada Hyunjin'in ne kadar kırıldığını tahmin edemiyorum. Hyunjin bir mektup yayınladı. Herkesten özür diledi. Bugüne kadar kırdığı kim varsa özür diledi. Mektubu kendi el yazısı ile yazmış. Umarım Hyunjin bir an önce iyi olur. Stay'ler şu an çok üzgün. Hyunjin'in kötü niyetli birisi olmadığına inanıyorum. Özür dilemesinin nedeni artık bu konulardan çocuk bıktı. Biz ARMY'ler iftira duygusunu çok iyi biliriz. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum.